Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Miraç kandilimiz mübarek olsun hanımlar. Rabbim bütün dualarınızı kabul etsin. Bütün sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Dualarınızda yer almak dileğiyle size bugün şu katlamalı gül <coughs> pardon katlamalı gül tesbih ucunu göstermeye çalışacağım hanımlar. Bu şekilde hazırladım. Şöyle, bunun için yirmi milimlik organze kurdale ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim. yirmi milimlik organze kurdale iki renk olacak hanımlar, üst üste koyuyoruz. Burayı halı sarar gibi dört beş defa doluyoruz. Daha sonra şu ortadan tellemeye başlıyoruz. Adını almış olduğu gibi katlayarak yapacağımız bir model katlamalı gül. Şöyle arkaya doğru katladım. Bu şekilde kıvırıyorum. Bakın. Şu üçgen katladığım yerden, biten yerden tekrar şöyle katlıyorum mesela. Şu şekilde. Burayı biraz daha yuvarlayacağım. Burayı tekrardan şöyle katlıyorum ve kıvırıyorum. Alttan tellemeye devam ediyoruz hanımlar. Sürekli tellememiz gerekiyor ki çıkma sorun yaşamayalım. Sürekli telleyerek devam etmemiz gerekiyor. Şöyle katlamış olduğumuz yerden tekrar bükerek arkaya doğru kıvırıyoruz. Çok kolay bir model. Dilerseniz bunu tek renkte yapabilirsiniz. Şöyle katlayarak döndürüyoruz. Dediğim gibi teyillemeyi de unutmayın hanımlar. Kurdalenin kendi renginde ip kullanırsanız daha da iyi olur. Şöyle geriye doğru katladım, arkaya doğru katlıyorum ve kıvırıyorum. Şu şekilde katlıyorum ve kıvırıyorum.
Kurdalenin <clears throat> boyunu e, ölçmüyoruz. Göz kararı gülümüzün büyüklüğü size kalmış. <coughs> Pardon. Katladık ve döndürdük. Bunu <clears throat> on milimlik kurdaleyle de yapabilirsiniz. yirmi milimlik de yapabileceğiniz bir model. Çift kat olunca biraz el oyalıyor gibi ama tek de daha kolay olacaktır. Şöyle katladık, kıvırdık. Katlıyorum, döndürüyorum bakın. İpimi geri alıyorum. Elime dolanmasın. Şu kurdalemi şöyle düzeltiyorum. Arkaya doğru katladım. Çevirdim. Katladım. Çevirdim. Parmağımın altında topluyorum bu şekilde. Evet, sonuna kadar geldik hanımlar. Buradan sonra şu kalan kurdalemi şöyle arkaya doğru büktüm. Burayı yakarak buraya yapıştıracağım.
Şuradan düğümümü atıyorum hemen. Gülümüz hazır oldu. Şimdi şu fazla kısmını şöyle keselim kök kısmı için. Burayı da yakıyoruz. Yaprağı için otuz milimlik organze kurdaleye ihtiyacımız var hanımlar. Şimdi onu tellemeye geçelim. Hemen iğneme takacağım. Dediğim gibi otuz milimlik organze kurdaleye ihtiyacımız var. Boyu altı yedi santim kadar kesip yapıştırıyoruz. Şöyle köşeleri tel alıyoruz. Bu şekilde telimizi aldık. Şimdi kordon yapımına geçelim. Bunun için şöyle göz kararı ipimizin boyunu ayarlayalım. bir, iki, üç. Bu şekilde hazırladım. dört kat ipimi hazırladım. Şöyle iğnemi şuraya batırıyorum. İğneden yardım alacağım. Şöyle koydum ve kıvırıyorum hanımlar.
Şöyle <clears throat> sıkı bir şekilde olana kadar sarıyoruz, kıvırıyoruz. Yeterli olacaktır. Şimdi şöyle ortaya getirdim ve bırakıyorum. Kordon yapılışı bu şekilde hanımlar. Burayı düğümlüyorum. Bu şekilde hazırladım. Fazlalığını şuradan yakalım. Şimdi bunu tığ yardımı ile şöyle tam ortadan geçirdim. Bakın bu şekilde geçirdim. Burası ters kısmı. İçte kalacak kısımda düğümlü tarafımız. Burası düz kısmı. Şimdi iğnemi alacağım tekrar. İpimizi büzüyoruz. Oluşan boşluğa motifimizi katıyoruz. Bakın bu şekilde motifimizi kattık. Büzdüm ve burayı sabitliyoruz.
Çok fazla büzmedim. Çok fazla büzdüğüm zaman yaprağım kapanacak. Gözükmeyecek. Ön taraftan gözükmeyecek. O yüzden fazla büzmedim. Şöyle iyice sabitledik. Buraya düğüm atalım. Bu şekilde bakın. Motifimiz, tesbih ucumuz oldu. Geriye sadece Swarovski taş, dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Ben parlak şeyleri çok seviyorum. O yüzden taş kullandım. Şöyle silikonuma sıkıyorum. Tam ortasına bastırarak buraya yapıştırıyorum. Tesbih ucum <clears throat> böylelikle hazır olmuş oldu. Silikonunuz yoksa hanımlar bakın bunun altında e, teyillemeniz için yerler, gözenekler var. Oradan teyilleyebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz taşları. Evet. Tesbih ucumuz bu şekilde hazır oldu hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Yapacak olan hanımlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Dualarınızda bana da yer verirseniz memnun olurum. Rabbim cümlenizin duasını kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.